Bir kere AK Parti işte Cumhurbaşkanlığı sistemini getirirken şöyle tasavvur etmişti. Türkiye kabaca iki ana kütleye ayrılmaktadır. Bunlar politik anlamda sağ ve sol gruplardır. Ve bu iki ana kütlenin tekabül ettiği bir sosyoloji vardır. O da şudur. Sağ partiler oy verecek olan sosyoloji Kürt, Türk, Sunni çoğunluktur. Sol partiler oy verecek olanlar ise Kürt, Türk, Aleviler ve Sunni seküler seçmen grubudur. Dolayısıyla bunlar hangi seçime girseler sol olan, yani sola tekabül eden sosyoloji %30-35, sağa tekabül eden sosyoloji ise %65-70 oy alır diye varsaydılar ve Türkiye'yi ilelebet sağın yönettiği, ilelebet solun da muhalefette kaldığı bir sisteme taşıdılar. Ama Türkiye'yi taşıdıkları bu sistem ayaklarına dolandı. Çünkü Türkiye'de bu kimlikleri aşan ve kesen daha üst bir siyasal kimlik var, o da milliyetçilik. Her türden milliyetçilik. Bugün itibariyle siyasi rekabet iki ayrı milliyetçiliğin, belki de üç, çarpışmasıyla ilerliyor. Biri muhafazakar milliyetçilik, bunu AK Parti ve MHP temsil ediyor. Diğeri laik bir milliyetçilik. Bunun da öncüsü Cumhuriyet Halk Partisi, yanında İYİ Parti var ve diğer partiler konumlanıyor. Ve en son 31 Mart 2019'da esasen bu iki eğilim, ana iki eğilim yarıştı ve Türkiye'nin bütün büyük şehirlerini Balıkesir, Bursa, Manisa müstesna Millet İttifakı kazandı. Şimdi AK Parti şunu gördü. İlelebet sağın iktidar olacağını umut ederek getirdiği bu sistemde gireceği ilk seçimi kaybedecek. Çünkü toplumsal tabanını ve seçmen grubunu genişletemiyor. %50'lik baraj sistemi bugün muhalefetin daha karlı çıktığı ve gireceği seçimi kazandığı bir imkan yaratıyor. Bunun karşısında AK Parti ve Cumhur İttifakı ne yapmak zorunda? Kendi oyunu arttıramadığı, arttırmasının mümkün olmadığını gördüğü için, tabanını genişletme imkanının ortadan kalktığını gördüğü için, yani varsa bile Saadet Partisi'nin bir kanadı ya da Demokratik Sol Parti'yi katabilir bu çembere. Kalmadığını gördüğü için yakın hedef olarak kendisini büyütmek yerine karşısındaki bloğu dağıtma yoluna başvuruyor. Yani Millet İttifakı'nı çatırdatma yoluna başvuruyor. Bu çatırdatma bazen doğal sebeplerden gerçekleşiyor, bazen sunni sebeplerden gerçekleşiyor. Doğal sebep dediğiniz ne?
Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki ayrışmalar. Yani Muharrem İnce'nin kendisinin bir Cumhurbaşkanı adaylığı hikayesi için yolunu ayırıp başka bir örneğin Memleket Partisi adını verdiği başka bir siyasal mecraya çıkması AK Parti Cumhur İttifakı'nın işte arayıp bulamayacağı fırsatlardan birine dönüştü. Yahut Mustafa Sarıgül'ün kurduğu TDP böyle bir alan açtı. Diğer taraftan İYİ Parti içerisinde kongre sonrası gelişen ve Ümit Özdağ'ın ayrılışıyla sonuçlanan çatırdama da Cumhur İttifakı'nın arayıp bulamayacağı fırsatlardan biri. Bunlar doğal ayrılıklar. Bir de Cumhur İttifakı'nın denediği zoraki ayrılıklar var. Onlardan biri Saadet Partisi'ne müdahale. Saadet Partisi'nde şu an ikili bir yapı var. Birincisi, biliyorsunuz Saadet Partisi kendisini Milli Görüş Hareketi diye tanımlayan geniş bir ailenin içerisinde yer alıyor. Onun siyasi organizasyonu. O ailenin başka unsurları var. Milli Gençlik Vakfı var, TV5 var yahut Milli Gazete var. Şu an Saadet Partisi dışındaki bütün kadroları Milli Görüş'ün lideri diye bilinen Erbakan'ın koltuğunda oturan Oğuzhan Asiltürk idare ediyor ve Asiltürk Saadet Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmasını istiyor. Ama buna karşılık Saadet Partisi'nin yönetiminde bulunan Temel Karamollaoğlu ve arkadaşları ise Millet İttifakı'nda kalmayı arzuluyor. Diğer taraftan tekrar edeyim, Asiltürk Cumhur İttifakı'na geçmek istiyor. Burada suni bir müdahale olduğunu görüyoruz ve günün sonunda ben Asiltürk'ün galip çıkacağını ve eninde sonunda Saadet Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılacağını tahmin ediyorum. Bir diğer husus da yine yaratılmak istenen suni müdahalelerden diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'ni HDP ile İYİ Parti'yi CHP ile dövme stratejisi. Burada murad edilen mümkünse İYİ Parti'yi Millet İttifakı'nın dışına çıkarmak, Millet İttifakı'nı parçalamak. Burada Millet İttifakı eğer kurulacaksa yani CHP ile HDP arasında kurulsun ya da CHP HDP ayrı birer parti olarak baş başa kalsınlar. Ama Millet İttifakı bu aradan, bu ittifakın içinden çıksın, Cumhur İttifakı'na katılmasın ama ayrı bir grup olarak siyasi sahnesinde yerini alsın. Bunu gerçekleştirmek için CHP'yi mümkün olduğunca HDP ile dövüyorlar. HDP, İYİ Parti'yi de mümkün olduğunca CHP ile dövüyorlar. Ve bunun karşısında örneğin CHP içerisinde yerli ve milli adını verdikleri kimi milletvekillerinin siyasal olarak ayrışmasını talep ediyorlar. İşte Muharrem İnce'ye katılan 3 milletvekili böyle. Yahut şimdilerde Yılmaz Ateş'in başını çektiği bir eğilim böyle. Öte taraftan İYİ Parti içerisinde Yavuz Ağıralioğlu'nun da bulunduğu bir eğilimde böyle belirtiler gösteriyor. Dolayısıyla bütün bunları topladığımızda Cumhur İttifakı'nın büyüme imkanı yoktur. Cumhur İttifakı'nın tabanını genişletme imkanı yoktur. Cumhur İttifakı'nın gireceği bir seçimi şu koşullarda kazanma ihtimali yoktur. Ne yapabilir? Bütün devlet olanaklarını seferber ederek ancak Millet İttifakı'nı çatırdatabilir, birden çok grubu ayrıştırabilir.